Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El Kâria, mel Kâria ve ma edrake mel Kâria. Yevme yekunun nâsu kel ferâşil mebsus ve tekunul cibalu kel ihnil menfuş. Femma men sekulet mevazinu fehuve fi işetir razıye. Ve ma men affet mevazinu fe ümmühü haviye. Ve ma edrake mahiye. Narunu hamiye. Sadakallahu lazim. Yüce Allah Kâria suresinde mealen şöyle buyurmaktadır. Başa gelecek olan o büyük felaket. Nedir başa gelecek olan o büyük felaket? Başa gelecek olan büyük felaketin ne olduğunu sen nereden bileceksin? O gün insanlar yayılıp serilen pervaneler gibi olacak. Dağlar didilip atılmış renkli yünler gibi olacak. Artık kimin tartıda iyilikleri ağır gelirse işte o artık cennete memnun olacağı bir yaşayış içindedir. Kimin de tartıda iyilikleri hafif gelirse onun anası yurdu devamlı kalacağı yer haviyedir. Onun ne olduğunu sen nereden bileceksin? O kızgın bir ateştir. Cehennemin uçurumudur. Amin.